Evet arkadaşlar, IQ Elektronik bizi kırmadı, sağ olsun üretti. Yeni CUK CUK modülümüzün ilk testini gerçekleştiriyoruz. Modülün çalışma prensibi merkezi kilitten elektrik aldığı zaman kapıları açtığımızda ve kilitlediğimizde ufak bir korna sesi yapıyor. Modülün 5 farklı modu var. Şimdi görelim nasıl çalışıyor. Kapılarımızı açıyoruz. Follow me'lerimiz de devreye girdi. Yine IQ Elektronik'in ürünü. Kapılarımızı kilitliyoruz. Evet, tekrarlayalım. İkinci moda bakalım. Evet, ikinci modumuz. Evet, üçüncü modumuz. Biraz daha uzun. Evet, diğer modumuza bakalım. Daha uzun çalıyor. Evet, üründen sıkılırsak son modumuz sessiz mod. Bastığımız zaman kesinlikle orijinale dönüyor. Hiçbir ses çıkarmıyor. Bayram abi, ben en çok birinci modu sevdim. Onu kullanacağım. Evet, modülümüz hayırlı uğurlu olsun.